Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugün sizlerle elektropnömatik devrelerinde sensörlerin kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Ee, uygulama yaparaktan göstereceğim arkadaşlar ben size bunu. Daha önce yapmış olduğumuz sınır anahtarları uygulamasına benzer bir uygulama olacak. Biri birini tetikleyen iki tane çift etkili silindir arkadaşlar. Sensörlerle tetikleyeceğiz. Böyle bir uygulamamız var. Hadi gelin başlayalım. Devreyi çizdim arkadaşlar ben. Buradaki devrede dört tane sensörümüz olacak. dört tane sensörümüz arkadaşlar elektropnömatik devrede e, solenoidler şeklinde e, solenoidler ile ne yapacak arkadaşlar? Bizim pnömatik devrelerimizi tetikleme işlemini gerçekleştirecek. A sıfır, A bir, A, B sıfır, B bir olmak üzere arkadaşlar dört tane konum var burada. Bu dört tane konuma da birer tane indüktif sensör yerleştirdiğimizi düşüneceğiz. Ve her sensörün algılamasında arkadaşlar ne olacak? Ee, ya B silindiri ya da A silindiri belli şartlara göre, şuradaki şarta göre arkadaşlar ileri ya da geri işlemleri gerçekleştirecek. Bizim şu anki e, akış ağımız nasılmış arkadaşlar? A artı olacakmış, B artı olacakmış, A eksi olacakmış, B eksi olacakmış. Hadi gelin başlayalım o zaman. İlk önce neye ihtiyacımız var? Ee, tabii ki sıfır volt ve yirmi dört volta ihtiyacımız var. Ondan sonra arkadaşlar e, biz bu işlemi başlangıç sinyali nasıl vereceğiz? Bir tane start ve bir tane de stop butonu ile vereceğiz arkadaşlar. Şöyle start diyelim. Buna da stop diyelim. Bir tane ne ihtiyacım var? Röle ihtiyacım var. K bir rölesine. Ve arkadaşlar bunun açık kontağına ihtiyacım var ki niye? Mühürleme devresi yapmak için. K bir. Bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Biz mühürleme işlemlerini gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mühürleme işlemi bitmiştir. Şimdi K bir aktif olduğunda ne olacak arkadaşlar? A ileri gidecek. O zaman bu işlemi bir başlatalım. İlerleyen durumlarda zaten sinyal çakışması olmasın diye tabii ki bu A'nın ileri gitme işlemini ne yapmış olacağız? Bir tane daha eleman eklemek zorunda kalacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim solenoid valve'imizi ekleyelim.
A'nın ileri gitmesi için bunu aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Şunu da basalım. Bunun ismi Y sıfır arkadaşlar. Bu sayede ne oldu arkadaşlar? Şimdi A'mız ileri gitmeye başladı. A ileri gidince arkadaşlar A birde bulunan sensörümüz ne olacak arkadaşlar? Aktif hale gelecek ve dolayısıyla ee, bu sefer B ileri gidecek. Temassız sensörlerden indüktif sensörümüzü ben buradan seçtim. Arkadaşlar bu sensörlerin kullanımı bu şekildedir. Üst tarafa yirmi dört volt veriyorsunuz. Alt tarafa arkadaşlar sıfır volt veriyorsunuz. Ve şurada gördüğünüz açık kontak, eğer ki sensör algılama yaptığı anda ne yapacak arkadaşlar? Ee, şuradan bir sinyal üretecek ve bu sinyalde gidip bir solenoid valve'i tetikleyecek arkadaşlar. Bu sinyalimizin ismi K iki olsun. Gelelim, bir tane daha açık kontağa ihtiyacımız var. Onu da şuradan alalım. K iki diyorum. Şunu da şöyle bağlayalım. Şimdi arkadaşlar K iki ne yapacak arkadaşlar? K iki B'yi ileri götürecek değil mi? O zaman buraya bir tane solenoid valve'e ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. sıfır volta bağladım ve K ikiye bağladım. Şu an arkadaşlar A ileri olduktan sonra B'nin de ileri olması gerekiyor. Bakalım olmuş mu? Start'a bastık. A ileri gidecek. Olmayacak ama şöyle söyleyeyim. Burada başka bir şey göstereceğim size. B ileri gitmedi. Niye arkadaşlar? Çünkü ben burada sensöre e, şuradaki A biri tanımlama işlemini gerçekleştirmedim. Ama bu sensör okuduğunu varsaymak için arkadaşlar manuel olarak da üzerine tıklayabilirsiniz. Tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada aynı zamanda bir de gidip e, solenoid valve'e de isim vermemişiz. O yüzden çalışmadı. Şunun ismi ne olacak arkadaşlar? Y iki olacak. Buraya da e, ne olacak ismi? Şu ilk önce bir manuel olarak göstereyim tekrardan. Ondan sonra size diğer türlü ismini takacağım. Start'a bastık. Sensör de arkadaşlar ne olacak şimdi? Gördü diyelim. Gördüğünüz gibi B'de gitti. Biz bunu otomatik yapalım. Otomatik yapmak için de sensöre tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya label'ına geliyorsunuz. A bir yazıyorsunuz ve otomatik yapması için direkt otomatik olarak yapacak şimdi. A bire geldiğinde hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi otomatik olarak B'de çıkmaya başladı. Şimdi B çıktı. A da çıktı. Şimdi ne geldik ne kaldı geriye arkadaşlar? A eksi olacak. Şimdi A eksi olabilmesi için Düşünelim. A'nın geriye gelmesi için arkadaşlar benim burayı bir kapatmam lazım. Değil mi? O zaman şöyle yapalım. Ee, ilk önce benim bir B bir sen, sen, şeyin de sensörüm arkadaşlar bir algılama işlemini gerçekleştirsin, değil mi? Bir o işlemi bir gerçekleştirelim biz de. Şunun ismi B bir artık. B bir gördü. B sensör şey B pistonu ileri çıktı. Şurada silelim. Şimdi arkadaşlar buraya bağladık. Burayı da bağlayalım madem. Tamam. Kontaktın ismini değiştirelim. Burası K üç. Burası da K üç. Ve burası ne olacak arkadaşlar? Y bir olacak. Ki A ile geri gitsin. Şimdi A geri giderken arkadaşlar bir yandan da çıkmaya çalışacak. Niye? <clears throat> Başlangıçta direkt çıkma, çıkacaktı burası. K bir oldu, aktif olduğu zaman A ileri gidiyordu. Ee, bizim buraya arkadaşlar bir de K üçün e, kapalısını koymamız lazım ki K üç aktif olduğunda otomatik olarak e, bizim A pistonumuz ileri gitmeye çalışmasın. Yani sinyal çakışması meydana gelmesin diye. Buraya da arkadaşlar ne diyorum? K üç diyorum. Ve çalışıyorum. Bakalım bir hatamız var mı? Yok. Start'a bastım. A ileriye gidiyor. B de ileri gidiyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar A geri geliyor. Ondan sonra geriye ne kaldı arkadaşlar? Şu an sadece e, B'nin geriye gelmesi. Şunu da büyük yapalım ki daha net görürsünüz siz. Bak şöyle daha iyi oldu. Şimdi bunu çizerken pardon, daha rahat çizelim. Şimdi B'nin geri gelmesinde şöyle şeyler var arkadaşlar. Şimdi B geri gelirken ne olacak? Ee, ben buraya K üç koymuşum değil mi? B bir aktif olduğunda A geri çıkmasın diye bir sinyal koymuşum. Ee, aynı zamanda arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapalım. Dur bakalım bir. A geri geldi. Şu B sinyalini de gerçekleştirelim. Pardon, A sıfır sinyali. A sıfır sinyali olduğunda <clears throat> B'miz ileriye doğru geri doğru gelmeye başlayacak arkadaşlar.
A sıfır. Ondan sonra burası kontaktör dört. Burası da K dört. Burası da arkadaşlar ne olacak? Geri gelmesi için Y bir, burası Y üç olacak. Yalnız şimdi bu tam olarak çalışmayabilir. Bir bakalım. Şimdi A ileri gitti. Gördüğünüz gibi B de ileri gitti. B geri geldiğinde, şimdi A geri geldiğinde B geri gelmeye çalışacak. Ama aynı zamanda gördüğünüz gibi A da arkadaşlar ne oluyor? İleri çıkıyor. Dolayısıyla biz şimdi bunu da engellemek için dördüncü sensörümüzü kullanacağız. Dördüncü sensörümüz de arkadaşlar bizim neydi? <clears throat> B sıfır değil mi? Şimdi şuraya gelelim. B sıfır diyelim. B sıfır aktif olduğunda düşünelim şimdi arkadaşlar. Buraya hangi sensörü koymamız gerekiyor diye. Ee, şimdi B sıfır yapalım da. Şunu da gelelim. Şurası K beş. Arkadaşlar şimdi bizim burada şunu düşünmemiz lazım. A ne zaman çıkacaktı arkadaşlar? B başlangıç konumundayken A da başlangıç konumundaysa arkadaşlar ne olacaktı? Çıkma işlemi gerçekleşecekti. O zaman biz bunu bu, bu şekilde yansıtacağız. Şunu şöyle bir yapalım. Şimdi gelelim. B'nin başlangıçta sıfır olma şeyi ne arkadaşlar? K beş. K beş varsa ve e, A sıfır varsa, yani ne o arkadaşlar? K dört. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu an şurası Y sıfır aktif olacak. O zaman şunu şöyle yapalım. K bir, K üç demişiz. Bir tane de şuraya açık kontaklardan K beş dersem ben ne olmuş olacak arkadaşlar? Sinyal çakışması olmayacak ve işlemimiz tamamlanmış olacak. Deneyelim bakalım.
Start verildi. A ileri gitti. B de ileri gitti. A geri geldi. A ileri gitmedi artık. B'nin geri gelmesini bekledi. Geldiği anda arkadaşlar ne oldu? Tekrardan A ileri gitti. Sonra B ileri gitti. Ve bu sonsuza kadar bu şekilde devam edecektir arkadaşlar. Ne zamana kadar? Stop, stop'a basana kadar. Arkadaşlar benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Ee, sistemimizde gördüğünüz gibi sensörlerin kullanımı bu şekildedir. E, Fluidsim'de arkadaşlar dört tane sensör var. Bunların kullanışı birbiriyle aynı arkadaşlar. Herhangi bir değişik bir şey yok. E, o yüzden e, ben sadece indüktör sensörü seçtim. Öylesine. Siz de istediğiniz sensörü seçip kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni ders videolarından haberdar olmak için arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Derslerle ilgili karşılaştığınız hataları ve önerileri yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.